Merhaba arkadaşlar, yeni bir Tarot'un Bilgeliğinde yine sizlerle beraberiz. Bugün yine bize özelden soran arkadaşlarımızdan birisine sürpriz gönderiyoruz. Arkadaşımızın kiracısıyla ilgili bir problemi varmış, bunu halledebilecek miyim diye soruyor. Şu anda her şeyin akışta olduğunu, iyi kötüyü tartmakta, düşünmekte olduğunu, hiç hamle yapmaması gereken bir süreç olduğunu görüyoruz ve kişi de zaten biraz akışa bırakmış gibi görünüyor. Fakat ruh halinde artık hani çıksa da kurtulsam artık çok sıkıntı yaşamış gibi gözüküyor. Yani uzun zamandan beri bir sıkıntı yaşıyor gözüküyor. Artık olsa bitse de rahatlasam der gibi bir ruh hali içerisine girmiş. Evet, bu kişi kiracısıyla bağını koparacak gibi gözüküyor ama yapması gereken bir işlemin olduğu gözüküyor burada. Hukuki bir işlem olabilir, evraklarla ilgili bir işlem olabilir, bir belge alması gerekiyor olabilir vesaire gibi. Evet, mutlu sona ulaşacaksınız yapmak istediğiniz şey neyse. Fakat burada eksik olan bir şey var. Yapmak istediğiniz, görmediğiniz, farkında olmadığınız, ortaya çıkarmanız, yapmanız gereken bir şey var. Bir sorumluluğunuz var diyor. Dış etkenlerden de evet yeni bir fırsat geçecek eline. Ee, maddi konular, günlük sosyal hayatıyla ilgili konularda bunu değerlendirirse evet kendi ev ve ailesiyle ilgili bir rahatlama yaşayacak. Birçok fırtınalı süreçten geçmiş ve bunu aşıp artık rahatlama sürecine, daha dingin bir sürece girme aşaması var. Fakat burada dediğim gibi hani olsa bitse de kurtulsam artık yönümü yor, yöndemimi, yönümü yordamımı oradan uzaklaştırsam, değiştirsem, görmesem gibi istiyor. Yani muhatap olmasam artık o kişiyle gibi. Böyle bir sürece girecek, bir yol ayrı yaşayacaklar. Fakat kişinin de bir koşulu olacak. Bu kiracısının. Ya ben şunu şunu isterim, sen bunu bunu verirsen bana evet ben böyle kabul ederim gibi bir e, orta noktayı bulmak zorunda kalacakları bir süreç olacak ama bu süreç fırtınalı geçiyor. Yani zor, çekişmeli bir süreç gibi geçiyor ve öyle de görünüyor zaten. Epeyce bir zorluk içerisinde yapacak gibi gözüküyor ama sanki böyle artık birbirlerinin arkalarını dönüp de herkes kendi yoluna gitme süreci de yakın bir süreç almış gibi. Ben önümüzdeki aylar içerisinde bunun gerçekleşebileceğini düşünüyorum kartlara göre. Net bir zaman vermiyor ama tekrar bir e, bağlantı verimi buradan görmek istiyorum. Evet, bu olay bir tamlamaya doğru gidiyor. Ben yani önümüzdeki bir iki ay içerisinde bunun bir tamlamaya doğru gidebileceğini düşünüyorum. Fakat yine bilgi işinin ustası, işin ehli birinden destek alması gerekiyor. Muhtemelen iyi bir avukat olması gerekiyor bu kişinin ya da bir arabulucu, uzlaştırıcı oluyor ya. Öyle birinin desteğiyle sonuçlanabileceğini düşünüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.